3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 106 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 106 Uygulayalım sanal tabak. Öğretmeninizin rehberliğinde 3 grup oluşturunuz. 1. grup, sabah, 2. grup, öğle, 3. grup, akşam olacak şekilde ayrılınız. Aşağıdaki yiyecek ve içecek listesinden grubunuzun öğününe uygun yiyecek ve içecekler seçiniz. Seçtiğiniz yiyecek ve içeceklerin resimlerini çizip boyayınız. Resimleri grubunuzun tabağına yapıştırınız. Yapıştırdığınız resimlerdeki yiyecek ve içeceklerin o öğünde hangi miktarda tüketilmesi gerektiğini yazınız. Hazırladığınız tabağı grup olarak sununuz. Sunumlarınızı tamamladıktan sonra aşağıdaki soruları cevaplayınız. Örnek sunumlar aşağıdaki gibidir. Sabah grubu tabağı. Peynir, 2 dilim. 1 dilim ekmek. Elma, 1 adet, dilimlenmiş. Yumurta, 1 adet, haşlanmış ya da sahanda. Bal, 1 çay kaşığı. Süt, 1 bardak. Öğle grubu tabağı. Köfte, 4 adet orta boy. Brokoli yemeği, 1 kase. Salata yeşillik, domates, salatalıkla. Ayran, 1 bardak. Üzüm, 10-15 tane. Akşam grubu tabağı. Fırında balık, 1 orta boy parça. Çorba, 1 kase. Yoğurt, 1 kase. Taze sıkılmış meyve suyu, 1 bardak. Birinci tabaktaki sabah kahvaltısı sağlığımızı korumak için yeterli ve dengeli midir? Cevap: evet, yeterli ve dengeli. Protein, karbonhidrat, yağ ve vitamin açısından dengeli bir kahvaltı sunmaktadır. İkinci tabaktaki öğle yemeği sağlığımızı korumak için yeterli ve dengeli midir? Cevap: evet, yeterli ve dengeli. Enerji ihtiyacını karşılamak adına protein, karbonhidrat ve yağ içermekte, ayrıca üzüm ve salata ile vitamin ve mineral ihtiyacını desteklemektedir. Üçüncü tabaktaki akşam yemeği sağlığımızı korumak için yeterli ve dengeli midir? Cevap: evet, protein kaynağı olarak balık iyi bir seçimdir. Çorba ve yoğurtla beraber yeterli bir akşam yemeği oluşturur. Dördüncü bu öğünleri yiyecek olan kişi siz olsaydınız tabaklardan hangi besinleri çıkarır, tabaklara hangilerini eklerdiniz? Neden? Cevap: sabah kahvaltısına bir dilim ekmek ekler, akşam yemeğinden meyve suyunu çıkarıp su ile değiştirirdim. Daha dengeli bir enerji alımı ve gece şeker yüklenmesini önlemek için bu değişiklikleri yapardım.
3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 106 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.